Ve Avrupa'nın en pahalı dördüncü forveti yüz milyon euroluk Osimhen Galatasaray'la anlaşmışken Fenerbahçeliler ise as başkanlarına seslendi. Acun Ilıcalı'nın Türkiye'ye gelmez denilen süper yıldızlar gelecek sözleri hatırlatıldı ve Sarı lacivertlilerden de Galatasaray'a Osimhen misillemesi geldi. Fred'in alternatifi dünyaca ünlü yıldız. Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenirseniz emeklerimizi ödüllendirmiş olursunuz ve Fenerbahçe yönetimi bir süredir çok gizli bir şekilde Türkiye'de değil tüm dünyada ses getirecek bir transfer hamlesi için çalışıyordu. Alınan bilgilere göre yönetim Juventus'tan ayrılan ve bir süredir boşta olan, hala kendisine kulüp bulamayan dünyaca ünlü orta saha oyuncusu Adrien Rabiot'a kancayı attı. Sportif direktör Mario Branco'nun bu hafta başında Fransız futbolcuyla temasa geçtiği ve resmi teklif ilettiği belirlendi. Kanarya'nın imza parası ve bonuslarla beraber dört yıl için tam yirmi beş milyon euroyu gözden çıkardığı öğrenildi. Gerçekten büyük para. Kariyerine Avrupa'nın beş büyük liginde devam ettirmeyi planlayan ancak yüksek talepleri nedeniyle henüz istediği sözleşmeyi bulamayan Rabiot'un Branco'dan düşünmek için süre istediği de ifade edildi ve Avrupa'nın beş büyük liginde oynamak isteyen Rabiot'un süresi bitti. Avrupa'nın transfer dönemi kapandı ve Rabiot ya Arapların yolunu tutacak ya da patron Mourinho'nun takımında Avrupa'da yeniden adından söz ettirecek. Eğer Rabiot Araplardan da istediklerini karşılayabilecek bir teklif alamazsa çok büyük bir ihtimalle Fenerbahçe'ye evet diyecek. Fransız futbolcunun Jose Mourinho'yla da görüşme yaptığı ve Fenerbahçe ile ilgili bilgi alışverişinde bulunduğu da öğrenildi. En-Nesyri, Dzeko ve Cenk Tosun varken goller atılıp maçlar kazanılıyorken Fenerbahçe'nin belki Osimhen'e ihtiyacı yok ancak Fred sakatlandığında ya da yanında oynayabilecek Rabiot'a gerçekten ihtiyacı var.